Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, canlar da Yağız'ın kanalında çok sevdiler. Hoş geldin dostum, hoş geldin. Merhaba, selamlaşalım.
Böyle mi selamlaşılır?
Güzel. <laughs> Şimdi bakalım burayı yapabilecek misin? Arcade odasına gideceğiz. Birlikte zorlu şeyleri deneyeceğiz. Bir gel bakalım.
Ya benim için bu oyun zaten zorlu.
Gel. Buradan bakalım geçebileceğini çok merak ediyorum. Bak buradan sekeceksin, geleceksin. Kademe. Oo!
Ya sen sektin, senin yüzünden sektirmedi beni ya.
Tamam çık gel, bekliyoruz hadi. Canlarla bekliyoruz. Bir çık gel bakalım sarmaşıklardan. Arcade odasında yarış yapacağız daha birlikte seninle.
Benle.
Evet evet, gel gel. Çık gel dostum, buraya gel, buradayım buradayım, gel yanıma, geldin mi?
Karşıya mı zıplayacak?
Gelemiyor musun? <laughs> Zıplayıp duruyorsun bak, buradan buraya zıplayacağım bakalım.
Dur bakayım.
Gel bakalım buradan maviye gelebilecek mi? Hop, süpersin.
Ay.
Süpersin. Helal, nasıl yaptın onu?
Sonunda kaldım öyle.
Nasıl yaptın bakalım buradan buraya? Helal helal helal. Şimdi de buradan ağaca. Bak sana kolay yol göstereyim. Gel şuraya çık. Şuraya çık. Buradan buraya çık. Buradan da arcade odasına gel dostum. Neyse büyük ihtimalle ben gidince sen de geleceksindir. Aa, aynı anda tek bir oyuncuyu kabul ediyor diyor. Birlikte oynayamıyormuşuz arcade odasında.
Aa, neden ki?
Canlar o kötü olmuş ya. Birlikte oynayabilseydik çok güzel olurdu. Ya Burak kabul etmemez çok kötü. O kadar da uğraştın dostum. Hadi şuradan gel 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 gel, atla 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 atla.
Evet.
Kaçırma asansörü. Atla.
<coughs> Gitti bile.
Sen tepki verene kadar o geçti. Şimdi canlar biliyorsunuz ki biz kaplumbağa şeyleri kurtarmıştık. Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurtarmıştık. Büyük ihtimalle sen de geleceksin, onayla. Kabul et dostum. Aynen, şimdi birlikte Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Çünkü Burçin'in hesabında hiç kurtarma yok. Şimdi ben ona göstereceğim. Ya da ben kurtarınca sayacak mı? Onu bir deneyelim en azından.
Bakalım.
Ya şu an multiplayer'i keşfediyoruz dostum. Bir gelsene şöyle. Bakalım bir kaplumbağamıza.
Gelemiyorum.
Ha sen gelemiyorsun, daha bekliyorsun. Güzel. Şu an mesela benim buradaki kaplumbağa kapalı gözükecek mi? Güzel. Bir bakalım dostum.
Bir şey sorayım. Nereye gidiyorsun sen ya?
Şuranın altına gir. Buraya gel. Bende kurtarılmış gözüküyor. Bulamadın mı burayı? Bulabilirsin bence. Şelale var ya, şelalenin altına gireceksin. Neredesin? Bak buradayım.
Anca düştüm ben.
Anca mı düştün? Gel dostum gel. Ya senle burada birlikte en azından bu bölümde kaplumbağa şeyini kurtaralım. Ayıları kurtaralım. Gel şelaleye doğru. Uç şöyle. Hop süpersin. Ya Burçin'in hesabını da en azından güçlendireceğiz. Birazdan da kostüm açacağız. Ya bu bölümde yetişir mi bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Bak şimdi şuraya böyle.
Ben böyle oynarsam biraz zor yetişirim.
Buradan buraya. Buradan buraya geliyor musun? Arkama bakmıyorum. Sana güveniyorum.
Sen git canım, bana güvenebilirsin sonuna kadar.
Neredesin? Yerdesin değil mi? Tamam şimdi zıplayabilirsin.
Sonuna kadar güven bana.
Göbek saldırısıyla da gelebilirsin dostum. Zıpla gel.
<laughs> Hop.
Yapabilirsin, inanıyorum.
Göbek yapmıyorum.
Göbek saldırısı.
Göbek saldırısı yapamıyorum. Hoppa, evet.
Süper, tutun buradan.
<laughs> Tutunamadım.
Güzel güzel, sonunda gelebildin dostum. Sen de şey gözüküyor, farklı gözüküyor bak. Aa, sen kurtarmış oldun. Süper, gel.
Evet bak tokalaşıyoruz, gördün mü?
Aynen gördüm. Süper, gel dostum. Şimdi diğer ayıları da kurtaralım. Seninle birlikte hatta boss'a falan da gidebiliriz. Bak o eğlenceli olabilir. Birlikte mesela arı kovanına gidebiliyor muyuz?
Bosa.
O da önemli. Birlikte arı kovanına gidebiliyorsak birlikte kardeşi yenebilir miyiz acaba? Hatta şuraya gel gelmişken. Buradaki ayıyı kurtaralım dostum, gel. Sen bildiğin yavaş yavaş yüzüyorsun ya. Hiç zıplamak, hoplamak, hızlı gitmek yok. Buranın altına girmen gerekiyor şöyle. Gel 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 gel.
Neredeydi kapı ya?
Hop şurada. Aşağı gireceksin dostum. Şuradaki altını da alayım.
Canlar,
Şimdi bakalım Burçin ne zaman çıkacak buradan. Bekliyorum.
Allah'tan benim öleceğim ben galiba.
<laughs>
Çok havasız kaldım.
Ciddi misin? Çık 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 çık.
Çıkamıyorum. Yanıyorum şu an.
Canın gidiyor. İki canın kaldı. Şimdi buradan şuradan sarmaşıktan çıkabilirsin. Sana kolay yerleri gösteriyorum ama ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Ben kurtarmayacağım ya, sen gidip şu şeyi alacaksın. Arkamda bak, arkamda gel.
He, şu.
Anahtarı alıp geri geleceksin. Bakalım yapabilecek misin?
Şöyle çekil bakayım. <laughs> Ay düştü.
Onu nasıl becerdin? <laughs> Şurada normal atlasan geçiyor zaten. Gel aldım ben, gel. Gel sarmaşıktan gel. Benim kurtardığım da sana yazar diye düşünüyorum.
Nasıl sana? Yap bakayım, bana yazacak mı?
Kurtardı. Sen de kurtarmış oldun. Aynen.
Oldun mu? Emin miyiz?
<laughs> Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Sadece arkamdan gel.
Sen burada kal. <laughs> Ya hayır, sana kurtaracağım. Geri gelebilecek misin? Balıkların arasında yüze yüze geleceksin dostum. Arcade odası olsa güzel olurmuş canlar ya. Süper. Şimdi buradan karşıya. Hop.
Karşı nere?
Süper. Seni bekliyorum. Sen neredesin acaba?
Karşıdayım.
Sen balık gibi geliyorsun biliyor musun?
Ya zıplaya zıplaya geliyorum işte, ne istiyorsun?
<laughs> Ben sen gelene kadar burayı hazırlayayım. Gidelim boss'u falan da kurtaralım birlikte.
Takla ata ata gelmeye çalışıyorum ya şuradan.
Güzel güzel. Gel dostum. Şimdi yukarıya çıkalım.
Yanlış yere uçtum sadece.
Kaplumbağalar bırakın arkadaşım ayıyı. Süper.
Evet, mümkünse bana çarpmayın.
Senin için buraları temizliyorum. Senin için buraları temizledim. Gel şuradan kalbi de al. Gidin dostum.
Ah kalbim.
Şuradan bak sekme yeri var. Buradan sekeceğiz. Buraya çıkacağız. Helalsin.
Nereye ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Gel oradan bir daha seker misin? Tamam, ben oynamayan gördüm de bu kadar oynamayan hiç görmedim. Buradan sek, şunun üstüne dur. Kaplumbağayı da indirdin, gördüm. Şurada durur musun? Şuraya gelebileceğim çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Azıcık yönlendirmen lazım. Gülmekten oyun oynayamıyorsun şu an.
<laughs>
Hah güzel, bak şuradan şuraya gel buraya. Canlar bir daha Burçin oynasın mı? Şuraya gel dostum.
Emin misin?
Emin misiniz gerçekten oynamasını istiyor musunuz? Gel. Yapabilirsin. Ben buna inanıyorum, seni koruyacağım. Gel tavşanlar mavşanlar.
Ay neredesin?
Sana şimdi gizli yer göstereyim. Gel, sen orayı bulamazsın.
Göster hadi.
Bak bak şuraya şöyle geleceksin.
<laughs>
Buradan hop hop yapacaksın. Bakalım yapabilecek mi?
Oo.
Nereye gidiyorsun? Nereye gittin?
Ben geleceğim ya bir de.
Gel şuraya. Hop şuraya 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 şuraya. Ha helal ya. Kurtar hadi ayıyı. Bak yukarıda. Bu kolay ayı. Bunu kurtarabilirsin. Onu da kurtar. Güzel.
Teşekkür ederim.
Kız ayıyı kurtardık canlar.
<laughs>
Şimdi bulmacaya bakalım yapabileceğini çok merak ediyorum da. Önce şunun bir şeyini alalım. Tahterevalli yapabileceğini çok merak ediyorum. Gel canavarları ben temizleyeceğim.
Şunu bir döv abi şunu.
Tamam gel. Neredesin? Gel dostum.
Şunu bir döv abi, gelemiyorum ben şu an.
Ben seni hazırladım. Düşmanları bıraktım. Buradan ayıyı da indireceğim.
Şunu bir döv abi yoksa.
Tamam burayı temizledim. Neredesin dostum?
Geliyorum uçarak.
Uç uç uç. Buralar temiz.
Geldim.
Helal, güzel uçtun. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Buradan gel gel gel. Ben senin için tutacağım. Çıkacaksın çıkacaksın çıkacaksın, zıplayıp alacaksın o anahtarı. Ben senin için tutuyorum ya, normal çık dümdüz.
Çıkacağım çıkacağım çıkacağım.
Çık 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 zıpla.
<laughs>
Al o anahtarı. Helalsin ya, öğrendin sen.
Bak nasıl indim.
Nereye tutundun?
Nasıl indim gördün mü?
Gel kurtar bunu. Gel kurtar bunu.
Hop geldim.
Hop kurtar bunu.
Kurtarmışım ben bunu.
Ha bunu almış mısın daha önce?
Bunu almışım.
Güzel, süper süper.
Boşa kurtardık abi.
Hiç önemli değil. Gel daha kurtaracaklarımız var. Ayı şey arı. Çekilin. Seninle boss'a gidiyoruz gel.
Benle.
Evet evet boss'u yapabiliriz diye düşünüyorum. Atlayacağız aynen de. Oley. Süper, birlikte girebiliyormuşuz buraya, çok iyi oldu. Şimdi kaplumbağa döndüğünde kaçacaksın dostum. Boss'u da kurtarırsak bu bölümlük yeter.
<laughs> Hadi bakalım ben kaçabilecek miyim kaplumbağadan?
Hiç önemli değil. Konuşmaya gerek yok. Hızlı geçelim. Kaplumbağa gelince kaç vuracağız sonra. Sen vuracaksın, ben değil. Kaplumbağayı takip et. Vur vur koş vur. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Vur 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 vur. Helal. Öğrendim bu işi.
Kaç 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 kaç.
Sana geliyor kaç. Sen vurdun sana gel. Allah'ım bana geldi. Canım gitti. Koş vur.
Koş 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 koş.
Koş vur yapabilirsin. Koş vur. Koş vur koş koş.
Bu bana vurdu.
Uç vur. Vur vur vur.
Bilmiyorum neredeyim, dur.
Kaç canın kaldı? Kaç can al. Canları topla. Kaç canın kaldı?
Aldım. Aldım da ben neredeyim inan hiç bilmiyorum.
Güzel. Şimdi dönecek. Vur ona. Koş vur ona.
Koş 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 koş.
Koş vur ona. Tutuyorum. Tuttum. Vur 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 vur. B ile vur.
Vurmadı, vurmadı, vurmadı.
B ile vur. B ile vur.
Vurmaya çalışıyorum, vurmadı.
Güzel. Bitti mi?
Sıkıştırdı beni. Ah.
Canın az kaldıysa. Ha kurtardın. Helal sana. Koş al anahtarı. Koş al anahtarı yapabilirsin.
Dur ben de daha konuşuyor bu.
Ha basmadın mı? Koş al anahtarı. Burada bak gel.
Ben bunu da kurtarmışım herhalde ya. Boşu boşuna geldik şuralara.
Hayır ya, ben kurtardığım için mi öyle oluyor bilmiyorum.
Ha, senin kurtardığın için de olabilir.
Bilmiyorum. Canlar eğer bu şekilde diğer vadideki ayıları birlikte kurtaralım isterseniz veya ne yapmamızı istersiniz onu yorumlara yazmayı unutmayın. Devamı hızlı gelsin diye de abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.